Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele. Allah'tır sözümüz, iman dolu yüzümüz. Uyanırken her sabah derim hemen Bismillah. Bir şey yerken içerken, kitabımı açarken yönelirim Rabbime, kuvvet verir kalbime. Kardeşlerim, bir dua daha var. Onu da okurken, uyurken bu duayı okuyacaksınız. Onu da söylüyorum size. Ben Adem Bıkmazer, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Adem Bıkmazer olarak yattım sağıma. İster abdest olun, ister abdest olun, bu rüyayı mutlaka görürsünüz. Yattım sağıma, döndüm soluma, sığındım sultanıma. Her melekler şahit olsun. Benim dinime imanıma, varacak mekanıma, hazır Nebi, Hızır Nebi, Hak'tan hidayet Nebi. Bu duayı okuyanlar cehennem yüzü görmeyecek, cennette mahrum kalmayacak. Sen cennette mahrum etme Allah'ım.
Alttaydı. Alttaydı. O zaman ben sarılara karıştım.
Amin. Devir devlet, nasibi cennet, kesir rahmet, kabulü dua, Mekke Medine'ye ya Rabbi, sen bu Vedat hocamın dükkanına hayırlı işler nasip eyle ya Rabbi. Yani burada her türlü hediyelik eşyaları, esansları, tesbihleri, toptan çeşitlerimiz üst kattadır. Yani Nevşehir'e gelip de burayı görmedim diyen Nevşehir'e yalan söylemiş olur. Müslüman kardeşlerim, herkesin Müslüman kardeşlerimizin buraya gelip de temsil etmesini Cenab-ı Allah'tan dilerim. Hatim setleri, kitaplar, rüya kitapları hepsi buradadır. Almak isteyen bütün Müslüman kardeşlerimizin buraya gelmesini tavsiye ederim. Gelecek Kurban Bayramımızı candan kutlar. Ben Adem Bıkmazer Efendi Hoca torunu olarak, Pamukçu Hoca'nın torunu olarak biliyorsunuz. Benim dedem Bey Camii'nin imamıydı. Bey Camii'nin imamıydı. Sene 1949 yılında Cumartesi günü vefat etti. Ben de Perşembe bugün doğdum. Allah'ın emir ve rızası için, duamızın kabul için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.